Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Niğde Şubesi'nin yeni hizmet binası Kayardı Mahallesi Sedef Sokak Konforkent sitesinde düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılışa MÜSİAD Genel Başkanı Burhan Özdemir, MÜSİAD üyeleri, Niğde İl Protokolü ve yanı sıra farklı illerden gelen MÜSİAD üyeleri de katılım sağladı. Açılış konuşmalarının ardından Niğde İl Müftüsü Hüseyin Gün tarafından açılış duası edildi ve ardından açılış kurdelesi kesildi.
اللهم افتح علينا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائن من فضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Açılışta konuşma yapan Niğde Valisi Cahit Çelik, MÜSİAD'ın yalnızca Niğde için değil, Türkiye ve dünya genelinde de güçlü bir sivil toplum kuruluşu olduğunu vurguladı.
MÜSİAD sadece Niğde için değil, Türkiye için değil, gerçekten dünyada da bu anlamda çok güçlü bir sivil toplum kuruluşu. Genel Başkanımız ifade etti. Dünyanın 99 farklı noktasında iş insanları sonuçta o bölgelere istihdam yaratmaya çalışıyor. Aynı zamanda ülkemizde de 78 tane şubesiyle Türkiye'deki en güçlü sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Tabii Niğde'mizdeki MÜSİAD'ın da yapısına baktığımız zaman Allah'a şükürler olsun bir sürü farklı sektörden iş insanının bu çatı altında birleştiğini görmek, birlik beraberlik içerisinde olduklarını görmek beni de bu ilin valisi olarak, bir kardeşiniz olarak mutlu ediyor.
MÜSİAD malum 14 bin, hatta şu sıralar 15 bine yakın üyesi olan, bunun 3 bine yakını yurt dışında, 12 bine yakını da yurt içinde. Toplam 60 bine yakın işletmeyi, şirketi temsil eden, Türkiye'de toplam 78 noktada, yurt dışında ise 99 noktada, yani 177 noktada faaliyetlerini sürdüren devasa bir sivil toplum kuruluşu. Ülkemizin istihdamına 3 milyona yakın istihdam sağlayarak özel sektörde gayri safi hasılasına ise %25'e yakın direkt olarak etki eden çok kıymetli bir sivil toplum kuruluşuyuz. Tabii ki bizim ticaretimizin temelinde erdem ve ahlak bulunuyor.
Bugün burada Niğde'mize değer katacak, şehrimizin ekonomik, ticari, sosyal gelişimine katkı sağlayacak MÜSİAD'ımızın yeni hizmet binasının açılışını gerçekleştirmekten büyük bir gurur duyuyorum. MÜSİAD Niğde kurulduğu günden bugüne şehrimizin üreten gücünü, girişimci ruhunu, ahlaklı ticaret anlayışını temsil eden ve aynı zamanda milli ve manevi değerler ışığında hareket eden güçlü bir sivil toplum kuruluşu olmuştur.
Değerli arkadaşlar, sivil toplum örgütleri toplumların hem sorunlarını hem de kendileri üyelerinin sorunlarını en üst düzeyde dinlendiren, bunlara çözüm üreten, bu bağlamda da önemli işlevi olan yapılar. Onların örgütlü toplumda üstlendikleri sorumluluk Var olanların iletimini kolaylaştırır. O anlamda bu tür oluşumların varlığı bir ülke için zenginliktir. Burada emek verenlere, çaba gösterenlere, üretim içinde olanlara, üretimi sürdürenlere içtenlikle teşekkür ediyorum.
Açılışlar bizim için çok önemli. Niğde'miz için, ilimiz için. Kaldı ki bir de böyle iş adamlarının birlikte olduğu MÜSİAD gibi bir sivil toplum kuruluşunun açılışı çok daha önemli. Ben tebrik ediyorum. Başta Hüsamettin Başkan olmak üzere üyeleri ve tabii ki genel başkanımızın nezdinde çok güzel de bir bina olmuş. MÜSİAD'ın kurumsal kimliğine daha yakışan bir bina olmuş. İnşallah biraz önce genel başkanımıza da görüştük. Daha büyük yerlere, daha büyük binalara, konferans merkeziyle, salonlarıyla inşallah bundan da ben eminim ki iş adamlarımız bunu da hızlı bir şekilde yapacaklardır, gerçekleştireceklerdir.